Hepinize selam arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Ters Maske versus Minecraft'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yok, ikinci değil, üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben bile şaşırdım çünkü çok fena like atmışsınız arkadaşlar. Gerçekten efsane like sayıları geliyor. Beni çok mutlu ediyorsunuz. Eğer bu video arkadaşlar çok like gelirse ben bir anda gaza geliyorum. Hemen ardından bir tane video çekiyorum arkadaşlar. Şu anda videoya like atıp kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok efsane bir kalp bırakacağım. Ne geliyor yanıma ya? <laughs> Gelmiş o da bakıyor arkadaşlar. Şimdi bu bölümde çok efsane şeyler yapacağız. Bu bölümde arkadaşlar tarlacı olacağız. Tohum alacağız. Buradaki evi ben emlakçı Hikmet'e yaptıracağım ve arkadaşlar e, sakın onu sattım deme. Hayır ya, kime satıyorsun sen bunları? Hayır ya. kırk lira mı? kırk elmas. Bir dakika, kırk elmas ne kadar yapıyor? Bilmiyorum ama gerçekten çok pahalı yapıyor. Yani biz kendi evimizi yapsak birazcık daha iyi olurdu ama çok zamanımız gidecekti. Bence satın alalım. Şimdi ben şuraya bir yere sandık bırakmıştım. Umarım o sandıktaki paralar gitmemiştir. Gerçekten çok üzülüyorum. Ve arkadaşlar hala like atmayanlar varsa şu anda like atarsa beni çok mutlu eder. Çünkü galiba paralarım gitmemiş. Ta Oha, gitmemiş. Tamam tamam tamam. Bunlarla elmas alalım. Hemen evimizi alalım arkadaşlar. Sonrasında tarla yapacağız. Tarlacı Kadir abiden tohum alacağız arkadaşlar. En verimlisi arkadaşlar. Havuç olarak hesapladım. Şaban abiden bunları bir satalım. Bir dakika. Ne? Bir dakika. Şimdi satamıyoruz. Biz alacağız yirmi altı lira. Bu on yedi lira değil miydi? Ya sen fiyatlarla oynamışsın. Hayır. Hayır. Oynamış, fiyatlarla oynamış arkadaşlar. Kardeşim istemiyorsan git maden yap. Bizi uğraştırma bak. Benim canımı sıkma. Seni mahvederim. Gerçekten. Satmıyorum. Tamam mı? Sana satmayacağım. Tamam tamam, bir dakika bir dakika, sakin ol ne olur. Sakin ol ve alacağım ben, tamam alacağım. Evet arkadaşlar galiba bütün paramız bu elmaslara gidecek. kırk tane elmas çıkar mı buradan bilmiyorum ama ee, çıkmayacak gibi duruyor. Seni var ya, senden görüşeceğiz. O elması alacağım senden. <laughs> Neyse devam, devam edelim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde tarlacı Kadir'in yanına doğru gidelim. Buradan birkaç tane tohum alalım. Hızlısından bir tarla yaparız ve evet. Herkes pahalılaştırmış. Gerçekten inanılmaz derecede kazıkçısınız. Yani ters maske versus Minecraft değil, ters maske versus kazıkçılar yani arkadaşlar. Gerçekten çok kazıkçısınız ya. yüz lira olur mu bir tohum ya? Neyse bir tane alacağız, yapacak bir şey yok valla. Tamam, yüz liraya bir tane aldık. Neyse tarladan da alabilirdim de. Bakıyorlar mı? Bakıyorlar bakıyorlar. Şimdi şurada bir tane boş bir arazi var. Hemen oraya doğru gidelim arkadaşlar. Biz bunları nasıl yetiştiririz biliyor musunuz? Hızlı bir şekilde. Şimdi ben madene girerken kemik blokları görmüştüm. O kemik bloklarını alalım. Oradan arkadaşlar hızlı hızlı yetiştirip para kazanabiliriz. Bence daha mantıklı olur. Kemik blokları galiba bu taraflardaydı. Yani en azından bir yerden kazanacağız. Aha. Aha challenge. Aha anlaşma. Evet arkadaşlar, her zaman yumurta görürsem ne oluyordu? Bir anlaşma imzalıyorduk. Şimdi ben bundan bir tane arkadaşlar civciv çıkartırsam siz bu videoya like atıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar hemen arkasından abone oluyorsunuz. Ben de challenge'ı tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bakın atıyorum. üç, iki, ay çok heyecanlandım. Gerçekten çok heyecanlandım. Şuraya atıyorum. Oh, çıkarttım. <laughs> Çıkarttım. Vallahi çıkarttım. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, anlaşmaya göre sizin yapmanız gereken neymiş? Videoya like atmak, sonrasında kanalımıza abone olmak. Yani kaybettiğim görünmedi ama kaybetmek istemiyorum gerçekten. Şimdi buradaki kemik bloklarını alalım. Bayağı fazla kemik bloğu var buralarda. Ne olmuş burada? Bir çukur kazmış biri. <laughs> Vallahi çukur kazmış ya. Bunları alalım. Bunların kırılma sesleri de çok değişik. Kurt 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 diye böyle. <laughs> Tabii öyle bir ses çıkmıyor ama ya bana öyle geliyor. Tık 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 tık.
Tek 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 tek. Tamam, şimdi bir dakika ileri doğru gideceğim. Burada hiçbir şey yok. Oh, bir dakika, var mı? Yokmuş, tamam. Şimdi bu kemik tozları kaç tane olacak? yirmi üç tane var. dokuz çarpı yirmi üç bayağı fazla olacak. Yani biz bunları satacağız. Burada var mı başka? Bakalım bir arkadaşlar. Burada da varmış. Güzel. Aşağı taraflarda var mı? Kömür falan var. Kömürleri almayacağız. Buradaki kemik bloklarını da alalım. Yani madende vesaire çok fazla rastlamadık ama bunlar galiba fosil olabilir mi? Veyahut da bir canavarın kemiği ise canavar var demek. Yok yok yok, öyle bir şey yoktur. Değil mi? Öyle bir şey yoktur. Evet evet. Öyle bir şey yoktur. Hemen hızlı bir şekilde tarlamızı yapalım. Yani bizim evi almamız lazım. Sonrasında arkadaşlar tarlayı yapıp birazcık daha para kazanmamız lazım. Bence ilk önce tarlayı yapıp para kazanalım. Sonrasında evi alalım. Bakın orada konuşuyorlar. Fiyatı arttır diyor değil mi? Vah vah var ya.
Fiyatı arttır arttır. Bunlar var ya çok zengin olacak gerçekten. Şşş, Hikmet vallahi arttır. Vallahi var ya bunlar şey olacak ha.
Arkadaşlar gerçekten bunların yaptığı iş değil. Gerçekten iş değil. Hemen ben şuradan havuçlarımızı ekeceğim de bir şey diyeceğim. Tavşan falan gelip havuçlarımı inşallah yemez. Vallahi çok sinirlenebilirim. Bir tane su kovamız vardı burada. Ufak bir tarla yapacağım. Şöyle tarlayı bir yapalım. Birazcık şöyle bırakalım. Tamam. Tamam evet arkadaşlar, burayı suyla doldurmamız lazım. Bir tane su bırakalım buraya. Sonrasında bir tane daha bırakacağız buraya. Yani sınırsız su kaynağı yapmama gerek yok. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Bayağı fazla zamanımız gidecek. Hemen burayı tarlaya çevirelim. Şimdi burayı ekeceğiz. Sonrasında bu kemik tozlarını alıyoruz. Yetiştir. Tır. Tamam, kaç tane geldi? üç tane geldi. Evet. Ee, bu bayağı bir uzun sürecek. Acayip şekilde fazla tarlamız olacak ama bayağı bir uzun sürecek. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bakın. Şöyle hızlı bir şekilde ben kocaman bir tarla yapayım. Sonrasında birazcık maden arayayım. Yani madencilik de yapabiliyoruz biliyorsunuz. Bunları ekelim. Bunlar burada büyüsün. Sonrasında arkadaşlar toplayalım. Birazcık daha paramız olsun. Çünkü bayağı bir parasız kaldık. Fiyatların hepsiyle oynamışlar. Yani inanılmaz derecede bunlar dolandırıcı olmuş ya. <laughs> Vallahi var ya. Yani bunlar böyle ilk başta fazladan sattı. Baktı biz devamlı alacağız ya. Fiyatını düşürdü. Olabilir. Nasıl insanlar var ya. Allah nasıl insanlar var ya. Şunları hemen bir yetiştirelim. Bütün tarlayı dolduracağım. Sonrasında hızlı bir şekilde tekrardan ekeceğim. Kaç tane oldu? yirmi dokuz tane oldu. Güzel. Tarlayı tekrardan ekiyor. Sakın yeme. Sakın yeme. Bunlar çok değerli. Yani daha ben yüz lira harcadım. yüz liranın yarısını bile toplayamadık. Evet, bu tarlacı işi birazcık yaş. Gerçekten yaş olabilir. Şöyle ben bunları ekeyim. Hızlı bir şekilde yapalım. Sonrasında maden yapalım. Yapacak bir şey yok. Madenden de birazcık para kazanabiliriz ya. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bunlar büyüdü mü? Tamam, bunlar da büyüdü. Bu da büyüsün. Başka var mı? altmış dört tane şey gitti. İnanılmaz. İnanılmaz fazla gidiyor. Tamam, birazcık daha, birazcık daha, birazcık daha. Şunlar da büyümemiş. Tamam. Hepsi büyüdü mü? Bu da büyüdü. Tamam, tarlacı olmak birazcık uğraştırıyor ama mesela diyelim ki bu tarla çok büyük oldu. Çok hızlı bir şekilde ne yaparız? Toplarız. Çok hızlı şekilde para kazanırız arkadaşlar. Bunları hemen toplayalım. Toplaması kolay. Ekmesi zor ya. Birazcık ekmesi zor oluyor. Kaç tane oldu? yüz tane oldu. Tamam, şu an şu an birazcık para kazanmaya başladık. Birazcık daha ekelim. Tarlayı ben birazcık daha büyüteceğim. Bu havuçları ekeceğim. Sonrasında yan tarafa birazcık daha büyüğünü yaparız. Kaç tane oldu? Birazcık daha var. elli altı tane daha kaldı. elli altı taneyi de buraya ekelim. Burası kaç tane havuç alacak acaba? yüz tane vardı. Yani bir, bir dakika. yüz tane havuç alıyor değil mi? Evet, yüz tane havuç alıyor. Aa, yüz tane havuç toplayabiliriz. Yani buradan bir toplayışta dört yüz tane havuç alacağız. Bence güzel. Güzel. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen buraya da bir tane yapacağız. Allah! Kesin var ya, tuzak bu. Yemin ederim ölüyordum az daha.
Aa, ödüm koptu. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse tamam. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi burayı tekrardan kıracağım. <laughs> Vallahi bir anda korktum. Bak yine düştüm ya. Ya bu nasıl bir yer ya? Böyle bir yer olabilir mi? Bakayım üç tane oluyor. Tamam, burayı üçlü üçlü yaparız herhalde. İnşallah olur. üç tane bloğu etki ediyor mu bilmiyorum ama devam edelim birazcık daha. Burayı suyla dolduracağız. Sonrasında tarlaya çevireceğiz. Yan taraftaki havuçlar büyüsün. Bunları ben kemik tozuyla falan büyütmeyeceğim. Çünkü kemik tozlarımız azaldı. Çok fazla yok envanterimizde. Tamam, şurayı bir dolduralım. Bir tane daha su alacağız. Sonrasında buraya bir tane bırakıyoruz. Şuradan bir tane daha su alalım. Sonra bu tarlayı yapacağız. Ve bir şey diyeyim mi? Bu ne lan? <laughs> Bir şey diyeceğim. Burada sinekler falan var. Isırmasınlar da. Ya bizle uğraşmasınlar. Bakayım oldu mu? Oldu bence. Çapamızın da canı fazla var. Evet evet, sıkıntı yok. Çapada bir sıkıntımız yok da. Eğer arkadaşlar kırılırsa tekrardan almak zorunda kalacağız. Arsa yapmak için biliyorsunuz çapaya gerek var. Şimdi ben burayı hemen bir tarlaya çevireyim. Sonrasında yan taraftaki ekinler büyüyecek. Onlar büyüyene kadar ben gideyim bu bütün paralarımızla elmas alayım. Bakalım ne kadar elmas almamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde tarlayı ekeceğim. Envanterimde var mı? Havuç var. Oh, vallahi var ya, yapması gerçekten zor ama para çok fazla gelecek. Şu an burayı topladığımızda dört yüz lira gelecek. Burayı topladığımızda bir dört yüz daha gelirse, yok beş yüz lira daha gelirse dokuz yüz liramız olacak. Bence güzel. Tamam, burayı da ekledim de oluyor galiba değil mi? Bir su kaç blok şey yapabiliyor ki? sekiz blok mu yapıyor? Dur bakalım bir dakika. Buraya kadar yaptım. Aynen dört blok yapıyormuş arkadaşlar. Bunların hepsi normal bloğa dönüşecek. Tamam, buradaki havuçlar büyüsün. Sonrasında biz hemen geliyoruz. Gidelim şu paralarımızı bir bozduralım. Keşke elmasları satmasaydım. Birazcık zarar ettim ama kar da etmiş olabilirim. Şimdi bir dakika. Ben bence iyi bir şey yaptım satmakla. Çünkü fiyatını düşürseydi daha ucuz satacaktım. Daha az param olacaktı. Bence ben seni kandırdım Şaban abi. <laughs> Hadi bakalım şimdi bir dakika. Birazcık elmas alacağız. Kaç tane oldu? kırk tane mi gerekiyordu bize? Aa, bence yeterince var bizde. Bakayım. Yok, az bir şey kaldı. Az bir şey kaldı. Tamam, otuz tane falan mı aldık? Yo. yirmi altı. yirmi yedi tane. E, idare eder. Neyse, seninle görüşeceğiz. O elmasları ben görmeyeyim bir yerde. Neyse kapatalım. Allah evinde ben böyle yaparım. <laughs> Hak etti, gerçekten hak etti arkadaşlar. Kaç tane istiyordu ya? kırk tane istiyormuş. Ne kadar pahalı bu ya. Vallahi çok pahalı arkadaşlar. kırk tane istiyor. Bizde yirmi yedi tane var. on üç tane elmasa ihtiyacımız var. Arkadaşlar tarlamız büyüdü. Burada büyümeyenler var hala. Bunları birazcık bekleyeceğim ama büyüyenleri ben şöyle yavaştan yavaştan bir toplayayım. Burası büyümüş. Tamam. Büyümeyenleri topladığımızda birazcık sıkıntı oluyor. Az geliyor veyahut da bir tane iki tane geliyor. Tamam, güzel güzel. Bunların hepsi büyümüş. Şunları alayım ben bir. Kaç tane oldu? Şu an yüz taneye yaklaştık. Bu sıra tamamen büyümüş mü? Şuradaki büyümemiş. Bir dakika. Büyümeyenleri ben bir büyüteyim. Tamam mı? Bak bunlar küçük kalmış. Sonrasında buradaki büyümemiş. Buradaki büyümemiş. Buradaki büyümemiş. Buradaki de büyüdü. Tamam. Hepsi büyüdü mü? Şurada iki üç tane kalmış. Kemik tozlarını da böyle çok fazla harcamayalım. Boya falan satın alan bir köylü gelirse ona satabiliriz. Az daha tarlada zıplayacaktım. Şimdi bu tarlayı bir toplayalım. Bakalım ne kadar havucumuz olacak. Havuçlar bayağı bir fazla oldu. Yani bir dört yüz tane falan toplar mıyız? Bence toplarız ya. Zaten Yan taraftan yok, dört yüz tane toplayabilir miyiz? dört yüz tane toplarız bence. Bakalım bir, bir dakika. Kaç tane oldu? altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, üç yüz tane falan. Bakayım. Aynen üç yüz tane vesaire oldu arkadaşlar. Bunların hepsini satsak mı, tekrardan eksek mi ya? Arada kaldım birazcık biliyor musunuz? Bence ekelim, tamam mı? Tüm tarlada olsun, sonra arta kalanları satalım. Bence daha mantıklı. Bence daha mantıklı olur. Buradaki hemen havuçlarımızı ekeceğiz. Kaç tane oluyor acaba? altmış dört tane ektik şu anda. Yani altmış dört taneyi ekiyoruz. Yarısına gelmişiz. Ekmesi birazcık zor ya. Bir tane araç falan mı alsak ya? Vallahi bir tane araç alsak çok efsane olur. Böyle otomatikmen ekeceğiz. Bu olabilir aslında. Satmıyor ki bunlar. Bunlar anca bizi kazıklamaya çalışıyor. Yani işimize yarayacak bir şey satmıyor ki. İlk başta iyiydi, ne güzel, her şey ucuzdu. Sonrasında bir anda bir pahalılaştırdılar. Kaldık öyle ya. altmış dört tane almıyor burası. Bakalım. Bir stack harcadık, tamam mı? Bir stack'i harcadık gibi düşünelim. Sonrasında birazcık daha alalım. altmış dört tane daha ekledik. Arkadaşlar bir stack havucumuz daha gitti. altmış dört tane havuç daha gitti. Bir altmış dörtlük daha alıyoruz. Tamam mı? Güzel oldu, güzel oldu. Şimdi bir altmış dörtlük daha aldık. Benim vallahi çok büyük <laughs> zararım var ya. Bunlar var ya iyice bizi mahvetti arkadaşlar. İnanılmaz derecede mahvettiler de. Neyse, yapacak bir şey yok. Buradaki tarlayı bitirdik. Elimizde kalanları bir satalım. Bakalım ne kadar kar etmişiz. Zaten yüz liramız gitmişti. E, üç altmış dörtlük şey gidiyor. Yani altmış dört artı yüz seksen altı, e, yüz doksan tane havuç ektik buraya. Burayı birazcık daha büyütürüz arkadaşlar. Ama öncelikle şu havuçları bir satalım. Bakalım ne kadar paramız olacak. Umarım sen de fiyatları düşürmezsin. dört tane mi alıyor? otuz üç lira, altmış üç lira paramız oldu. Evet, altmış üç liramız oldu. Hemen gidelim birazcık daha hızlı bir şekilde maden satın alalım. Bayağı fazla pahalı bunlar ya. Abi yirmi yedi yirmi dokuz alamıyoruz. Gerçekten çok zor. Fakirleştik, fakirleştik. Ben maden yapmaya gidiyorum. Şurada bir yerde maden var mı? Yok, bunlar satılmıyor. Demir falan var mı ya? <laughs> Vallahi arkadaşlar çok zor ya. Çok çok pahalılaştırmışlar. İnanılmaz derecede pahalılaştırmışlar. Oradaki fırınlarda bir şeyler bırakmış mıyım diye bakayım. Bakayım. Yok yok, hiçbir şey kalmamış ya. Benim hiç mi gizli bir yerim yok ya. Aha. Lay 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 lay. Hadi bakalım. <laughs> Görmedi bence, bakayım. Bakmadı, tamam, devam edelim, devam edelim. Tamam, bunları da satalım. otuz yedi liramız oldu. Hemen arkadaşlar tarlanın yanına doğru gidelim. Arkadaşlar tarlayı birazcık genişlettim. Ekmeğe üşendim. Buraya ektim. Bayağı uzun sürdü. Buradaki hemen havuçları toplayalım. Sonrasında satışa gideceğiz. Bakalım kaç paramız olacak. Umarım yeterince ekmiş ve toplamış oluruz. Gerçekten çok pahalılaştırmışlar ya. Ben bilseydim maden yapardım bu bölümde. Gerçekten zorlaşmış. İnanılmaz derecede zorlaşmış. Buradaki tarlayı almasam da olur ya şimdilik. Bakayım kaç paramız olur ki? Çok fazla paramız olacak. Bence yeterince almış olacağız. Gerçekten bu tarla da bayağı büyük oldu ya. Buraya bir tane araç kiralamak lazım. Veyahut da böyle hızlı toplayabileceğimiz bir makine falan olsaydı iyi olurdu. Dur, hak geçmesin. Sen bir uzaklaş, yere falan atma, üzerime falan gelir ya yanlışlıkla. Şimdi hemen arkadaşlar e, az daha satın alıyordum. İyi ki paramız yokmuş.
Buradaki havuçlarımızı satalım. Kaç liramız olacak? Bence yeterince aldık bile ya. Diğerlerini de satacağım ama sen düşürmezsin ya. Sana güveniyorum. Vallahi güveniyorum ya. Arkadaşlar buradan elmasları alalım. Bayağı fazla paramız oldu. otuz yedi tane, kırk tane. Tamam. Daha fazla almayacağım. Yeter artık. Bütün paramızı alacak ya neredeyse. Bu kadar da cebimize kaldı arkadaşlar. Kaç paramız var? yüz seksen iki yüz liramız var arkadaşlar. Bununla da artık değişik değişik eşyalar vesaire alabiliriz. Buradaki ters maske evini alacağım. Umarım çabuk yaparsın Hikmet abi. Bir dakika aldım. Vallahi aldım. Ne kadar pahalı ya. Tamam, bunu da buraya bırakıyorum. Aynısı olsun bak, farklı olursa ciddiyim, geri isterim paramı, haberin olsun. Neyse arkadaşlar hızlı bir şekilde uzaklaşalım. Çok yorulduk. Gerçekten inanılmaz derecede yorulduk. Şuradan bir gidelim. Havuçlarını almayalım. Bu tarlayı da arkadaşlar ekip biçeriz. Bayağı bir fazla geliri olacak bize yani. Ay, birisi zannettim bunu, korkunç biri ya. Bir anda oradan hareket edilir mi? Kamufle falan olmuş ya. Bu bölümde arkadaşlar ne yaptık? Tarlacı olduk. Para kazandık. Evimizi aldık ve gerçekten köylülerin ne kadar kazıkçı olduğunu öğrendik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve de neyse vurmayacağım. <laughs> Bay bay.